8 Mart kutlu olmasın. 8 Mart, 129 kadının yakılarak can verdiği gün. Kutlu olsun. 8 Mart, emekçi kadınların haklarını aradığı için öldüğü gün. Kutlu olsun. 8 Mart, eşitlik isteyen kadınların katledildiği gün. Kutlu olsun. Her 8 Mart'ta aslında bunları kutluyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün neden 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olduğunu araştırmadığımız için kutluyoruz. Nasıl kutluyoruz? Çiçeklerle, %50 indirimlerle, sürprizlerle, şenliklerle, konuşmalarla, törenlerle, paylaşımlarla. Peki o 129 canı anıyor muyuz hiç? Yıl 1857. Yer Amerika, New York. Bir tekstil fabrikasında dokuma işçisi kadınlar erkeklerle aynı işi yaptığı halde erkeklerin aldığı maaşın yarısını alıyorlardı. 40 bin kadın haklarını aramak istediler. Eşitlik istediler. Daha iyi koşullarda çalışmak istediler ve greve başladılar. Kazanana kadar savaşacağız, dediler. Polisler kadınları susturmaya çalıştı. Ama kadınlar bir kere kazanana kadar savaşacağız demişti. Durmadılar. Pes etmediler. Daha iyi koşullar. 18 saat değil 10 saat çalışmak istediler. Eşitlik istediler. Vicdansız patron ise grevi durdurmak için iğrenç bir yol seçti. Fabrikaların kapılarını istediği gibi kilit vurabilirdi. Vurdu da. Ardından da bir yangın, gizemli bir yangın. Kimse duymadan sessizce bitecekti bu olay. Bitti de, sessiz mi bitti, sesli mi bitti ona da siz karar verin. 129 kadın yanarak can verdi. Clara Zetkin 8 Mart'ta bu kadınların anılmasını önerdi ve bu öneri oy birliğiyle kabul edildi. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü oldu. Başkaldırış günü ise indirim günü. 129 kadın çiçek için ölmedi. Haklarını istedikleri için öldü. Kutlu olsun mu 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü? İrem Bozlu.